Evet arkadaşlar, öncelikle centilmence bir maç olduğu için Samsunspor oyuncularına, yönetimine, teknik heyetine teşekkür ederiz. Her şeyden önemlisi tabii önemli bir takım. Bizim hala eksiklerimizin olduğunu, çalışmamız gerekli olduğunu da düşünüyorum. Rakiplerimizin kazandığı bir haftada tabii kaybetmemiz puan açısından çok kötü oldu. Ama eminim teknik heyetimiz, oyuncularımız eksik olan, hatalı olan noktaları çalışıyorlar, çalışıyorlardır da. Düzeleceğimize inanıyoruz. Oyuncu grubumuza ben güveniyorum yine. Biz bu oyuncu grubuyla bu ligde devam edeceğiz. Yeni bir teknik heyet, yeni bir hoca, muhakkak bir adaptasyon süreci oluyor. Ama genel anlamda ilk 15 ve son 15 dakikadaki oyun hareketlenmesi takımımızın gerçek manada gücünü de gösteriyor. Ben çalışarak bu takımın daha başarılı olacağına inanıyorum. Umarım ilerideki günlerde, önümüzde tabii deplasman İstanbul'da Karagümrük maçımız var. Artık o maça bakacağız. Bu maç burada tabii puan veya puan almak isterdik. Samsunspor ekibini tekrar tebrik ediyorum. Sorularınız varsa alayım arkadaşlar.
Başkanım, Trabzon maçında göze hoş gelen bir futbol oynadık. Sonra bir milli araya girdik. Şimdiki oynanan oyunu soracağım hem. Beğendiniz mi? Bir de ne değişti ki oradan bu zamana benim gözümde anlatıyorum. Bu biraz belki teknik hoca yorumu olacak ama takım ne oldu ki takım böyle bir geriye gitti?
Başkanım bu hoca niye geldi? Niye Hikmet Karaman gelmedi? Bu oyuncular niye buraya geldi ya? Bu oyuncular niye geldi başkanım? Her sene kümeye oynuyoruz, her sene kümeye oynuyoruz ya. Hadi onun neyi vardı hocam?
Şimdi şöyle, tabii milli araya girdik. Kamp dönemine girdik bir 10 gün. Bunun 4-5 gününü hocamızla yollarımızı ayırmıştık. Hocamız ikinci bölümüne katıldı kampın. Tabii Trabzonspor maçında ilk yarı gerçekten güzel, göze hoş gelen bir oyun oynamıştı. Şimdi tabii her maç kendi içinde değerlendirmekte fayda var. Bugün de ben aslına bakarsanız sizinle aynı o performansı bekliyordum. Tabii dediğim gibi bunlar daha teknik, hocaların cevap vereceği türden konular. Ama ben bunun artısı ve eksisinin teknik heyetimizde görüşüldüğünü biliyorum. Ve gerekli önlemleri alacaklarına da eminim.
Başkanım, takım içinde uyumsuzluk mu var? Yani bu başarısızlığın sebebi nedir tam olarak?
Uyumsuzluk değil arkadaşlar. Yani kendi içimizde oyuncularımızın kendi aralarında herhangi bir problemleri yok. Herhangi bir hani bu negatif manada daha önceki olan geçen yıl mesela bu tür şeyler oluyordu takımda. Sahaya da yansımıştı bu. Ama şu anda öyle bir problem yok. Tabii yeni bir takım. Yani oyuncu grubumuzun birçoğu yeni. Şanssız bir dönemden de geçiyoruz. Gerçekten bazen bakıyorum böyle futbol şansının da yanımızda olmadığını da düşünüyorum. Ama bu günler geçecek. Buna da eminim. Yine o başarılı olduğumuz günlere, burada güzel, keyifli olarak açıklama yapacağımız günlere de ulaşacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.